Merhaba.
Başkan bak.
Geldim. Nereden?
Evet.
Abi.
Tarihte çok üzücü şeyler olan bir yerdeyiz. Ve bir vatandaşımızın da vefat ettiğini, hayatını kaybettiğini bir yerdeyiz. Onun için bugün geldik. Hem vatandaşımızı hem burada ölenleri hatırlamak için ve inşallah gelecekte böyle şeyler bir daha olmaz. İnşallah insanlar her zaman birbirine saygılı, sevgili bir şekilde davranıyordur.
Şu tarafa geçsene sen.
Biz Hollanda Devleti olarak bunu destekliyoruz. Onun için burada olmak bizim için önemli.
Evet,
Teşekkür ederim.
Ben çıkmıyorum da.
Anladım.
Çekiyorsun değil mi?
Bizi de çek.
Küçük bir konuşmada biz yapalım.
Bir de evet çekin şimdi.
Sayın arkadaşlar, ailemiz Sayın Karababa. Kendisi kısa bir açıklama yapacak. Sayın Karababa.
Ümit Bey. Röportajımız daha var.
Şehit ailemizin abisi.
Tamam.
28 yıl sonra Hollanda Büyükelçiliği'nin buraya kadar gelmesi, davaya müdahil olması, yakın durması, çiçek bırakması, vatandaşlarına da sahip çıkması bizim için gurur verici bir durumdur. Uzun bir mücadele sonucu bu arkadaşlar buraya kadar taşımış olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Mücadelemiz devam ediyor. Mahkemelerimiz devam ediyor. Süreç devam ediyor. Biz de süreci devam ettirmeye gayret göstereceğimizi belirtirim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Başkan bu tarafa.
Siz alabilirsiniz. Biz içeri girmiyoruz. Yok yok. Siz girebilirsiniz de biz girmiyoruz. Benim kardeşim.
Evet, gördüm abi.